Şimdi bu dergi kaç kitaba bedeldir diyorum. Bu dergiye destek verin diyorum. Abone olun diyorum. İnsanlar bir alem bir şeydir. Allah'tan korkmaz. Amerika'dan korkar. Yok efendim beni üye sayarlar. Yok içerime atarlar. Bir şeyler bir şeyler. Deli deli konuşmalar. Hiçbir Müslümanın konuşacağı şeylerdi. Zerre kadar imanı olan ancak Allah'tan korkar. Biz asla örgüt değiliz. Biz cami cemaatiyiz. Dolayısıyla bizimle irtibat olan, bizi dinleyenler bunu senelerdir bilmektedirler. Bu dergimiz ayetlerden, hadislerden müteşekkil ilmi bir dergidir. Siyasi hiçbir faaliyeti yoktur. Onun için bundan ilim için istifade etmek isteyenler abone olurlar, okurlar, okuturlar, yayarlar, yaydırırlar. İnşallah ben sizden Allah için bunu rica ediyorum. Yaz sezonu, bu darbe ortalığı karıştırdı, memleket karman çorman oldu, bir, bir güvensizlik ortamı doğdu. Allah rızası için, bu kadar ayetlerin, hadislerin devamı için, bu derginin ayakta durması için, hizmetin daha ziyade her yere ulaşması için abonelikleri tazeleyin, yenileyin, aboneliklerinizi artırın. Her zaman demiyorum bunu bak senelerdir. Allah için söylüyorum. Allah için dediğin zaman Allah için icabet gerekir. Ona göre efendim bu hizmete bir çorbanız, bir tuzunuz olsun. Bakın efendim Sözcü gazetesi benimle uğraşıyor. Efendim o Yılmaz neydi o herifin adı? Özdil bilmemsi benim aleyhime yazıyor. Öbürü Çölleşan'ı benim aleyhime konuşuyor. Öbürü Halk T V benim aleyhime konuşuyor. P K K benim aleyhime çıkıyor. Öbürü mecliste benim resmimi gösteriyor. Bütün yani e, İslam dışı, ehl-i sünnet dışı mihraklar hepsi harekete geçmiş. Bizi efendim e, bu kargaşada bizim de faaliyetlerimize bir zarar zeval getirme kastıyla. Çok büyük plan var. Bunların hepsi benimle uğraştığını görüyorsunuz. Efendim veya duyuyorsunuz. E siz de Allah için madem bu kadar küffar, dış güçlerin uşakları, FETÖ devamlı uğraşıyor. Devamlı bir haber çıkarıyor. Devamlı bir mevzu çıkarttırıyor arkadan. Bütün solcular onun elinde. Bak sen solcu bir gazetenin bugün otuz beş kırk bin tirajlıymış neymiş manşetindeyim yine. Yani bu kadar düşmanı görüyorsunuz. Siz de Allah için bir dostluk yapın. Allah için. Allah'ın dinine davete çıktık. Bu işte yardımcı olursanız size faydası olur. Şimdi benim otuz cüz Kur'an-ı Kerim Hatmi Şerif'in tümü bu şekilde basıldı. Benim sesimden Eûzü Besmele Fatiha'dan başlıyor minel cinneti ve nâs'a kadar. Hepsi benim kıraatimle, tilavetimle. Bu da size hediye edilecek. Yani Lalegül Neşriyat'ın hediyeleri arasında inşallah dergiye abone olanlara bu hatim seti, yani hepsi bir arada otuz cüz bir sette efendim size hediye edilecektir. Bundan da istifade edersiniz. Ölürüz, kalırız. Arkamızdan da dinledikçe rahmet okursunuz inşallah. Dua dersiniz inşallah. Allah Teala dualarınızı şimdiden kabul eylesin. Amin.